Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size son Huzursuz 24 Saat adlı kitabımıza devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. We go under the trees of City Park. Biz şehir parkındaki ağaçların altına gittik diyor. And stretch out to sleep. Ve uyumak için uzandık diyor. My father noticed I keep turning side to side. I couldn't sleep. Latif, what is the matter? Babam beni uyardı diyor. Yani ben sağa sola dönmeye başladığında diyor, uyuyamayınca sağa sola döndüğümü başlayınca diyor, babam beni uyardı diyor. Latif, neyin var dedi, sorun ne diyor. Uyardı diyor. He asked, did someone insult you? Tell me what happened. Birileri seni aşağıladı mı? Ne oldu? Bana anlat diye sormuş babası. I don't feel like talking. Ben konuşmak istemiyorum demiş. I want to grieve in silence. Ben sessizce yas tutmak istiyorum demiş. Grieve in silence, sessizce yas tutmak arkadaşlar. I want to hear my father's voice. Ben annemin sesini duymak istiyorum. Smell her. Onu koklamak istiyorum. Hug and kiss her. Sarılıp onu öpmek istiyorum. Suddenly I start crying and hide my face against my father's chest. Daha sonra ben ağlamaya başladım diyor ve yüzümü babamın <clears throat> göğsüne, özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın. Yüzümü babamın göğsüne yasladım veya babamın göğsüne sakladım diyor. My father sits up, holds me. Babam oturdu ve bana sarıldı diyor. And let me cry as long as I want. Ve ne kadar istersem o kadar ağlamama izin verdi diyor. Yani ben o kadar ağladım da diyor. But I still do not saying to him. Fakat ben ona hiçbir şey söylemedim diyor. I only say that I miss my mother. Ben sadece ona annemi özledim diye söyledim diyor. Then I fall asleep. Sonra ben uyudum. And my eyes opened. Ve daha sonra gözlerim açıldı. I see my father sitting over me. Ve babamın üstünde, babamı üstümde gördüm. Yani yukarımda gördüm. His arms are folded, looking into the crowd. Onun kolları bağlanmış ve kalabalığa bakıyordu. I take his legs, shake them and say father. Ve onun bacaklarını salladım diyor ve baba dedim diyor. My father look at me, draws his hands over of my hair. Babama baktım, babam bana baktı diyor ve ellerini diyor saçlarımdan çekti diyor. Draws arkadaşlar biliyorsunuz çizmek değil, çekmek manası da vardı.
And says, "Are you awake, my boy?" Uyan ve uyandın mı oğlum diye söylemiş. I nod my head. Ben başımı salladım. Tomorrow we are going back home. Biz yarın evimize dönüyoruz. My father says diye söyledi babam. We are going to be with your mother. Biz annenizle beraber olmalıyız. If there is work, eğer çalışmaksa we will stay there. Biz orada kalacağız. And find something to eat ve yemek için bir şeyler bulacağız. If there isn't, there isn't. Eğer orada yoksa yoktur. Whatever happens, it will be better than this. For here we are like worthless orphans. Diyor ki ne olursa olsun diyor, buradan daha iyi olacak diyor. Biz burada diyor değersiz yetimler gibiyiz diyor. And the rest of the family is not better off without us. Bizim ailemizin geri kalanı diyor bizden daha zengin, bizsiz daha zengin değil diyor. One of the way from the park to the bus terminal, I don't feel anything or both happy and sad. Parktan diyor şeye kadar, otobüs terminaline kadar diyor. Ben diyor üzgünlük veya mutluluk olarak hiçbir şey hissetmemiştim diyor. I don't want to leave the camel. Ben devemden ayrılmak istemiyordum diyor. If only I can bring the camel with me, I will so happy. Ben sadece devemi yanımda götürebilirsem ben çok mutlu olacaktım diyor. We buy our tickets and start walking through the streets again. Biz otobüs biletini aldık ve tekrar caddede yürümeye başladık. Caddelerde yürümeye başladık. My father wants to sell his car. Babam arabasını satmaya çalışıyordu. Before evening. Akşamdan önce babam arabasını satmaya çalışıyordu. I want to have one more long look at my camel. Ben son bir kez deveme çok uzun sürece bakmak istedim. We plan to return the bus terminal at the night to sleep. Biz akşam otobüs terminaline dönüp uyuma ve orada uyumak hakkında plan yapmıştık. My father does not want to leave me alone. Babam beni yalnız bırakmak istemiyordu. But I say I want to walk around and perhaps I feel better. Fakat ben etrafta dolaşmak istediğimi söyledim. Belki de böylece daha iyi olurum dedim.
It is near the sunset. Gün batımına yakın. I don't know how many hours I am standing and watching the camel. Yani gün batımına yakın kaç saat oldu bilmiyorum. Ayaktayım ve devemi seyrettiğim kaç saat oldu bilmiyorum. Then a convertible comes by. Bir tane üstü açık araba geldi diyor. Arkadaşlar, convertible üstü açılabilir araba demek. Geldi. Arabayla geldiler diyor. And stops near me ve benim yanımda durdular. And the camel ve devemin yanında durdular. A man and a fresh, clean little girl are sitting in the car. Arabanın içinde genç bir kız ve bir adam oturuyordu diyor. The girl's eyes are glued to the camel. Kızın gözleri deveye yapışmıştı diyor. Zaten glue yapışkan biliyorum. Yapıştırılmıştı diyor. Yani gözünü ayrılamıyordu diyor. And he is laughing happily ve mutluca gülüyordu. Making me think they are going to buy the camel and take her ve bu take her home ve bu beni deveyi alacakları ve eve götürecekleri hakkında düşündürmeye başladı diyor Latif. The girl takes her father's hands and gets out of the car. Kız babasının elini tuttu ve arabadan dışarı çıktı diyor. And says, "Faster daddy, someone else will come and buy it." Acele et baba, hızlı ol baba, başka birileri gelir ve onu alabilir dedi. The man and the girl are about to enter the store. Kız ve babası dükkana girdiler diyor. Then they see me standing in front of them. Ve sonra beni önlerinde gördüler. Blocking the way. Onların yolunu kapatıyordum. I don't know how I feel. Nasıl hissettiğimi bilmiyordum. Am I afraid? Korkuyor muydum? Am I about to cry? Bağırmak mı istiyordum? Am I unhappily about something? Bir şeyden mutsuz muydum? I don't know how I feel. Nasıl hissettiğimi bilmiyordum. I only know that I am standing in front of the fathers and daughters and repeats, "Sir, the camel's not for sale." Ben sadece ayakta duruyor, anne, kızım ve babasının önünde ayakta duruyordum ve onlara sürekli "Efendim, deve satılık değil." diyordum. The man pushes me roughly aside. Adam beni kuvvetlice, kabaca yani kabaca şey iktirdi. And says, "Why are you blocking our path, kid?" Bizim yolumuzu niye kapatıyorsun çocuk diye sordu. Get out the way. Yoldan çekil.
The two of them enter the store. Onların ikisi de dükkana girdi. The man begins talking with the store owner. Ve adam mağaza satıcısıyla konuşmaya başladı. The girls turn back. Kız arkaya baktı. Again and again look at the camel. Kız tekrar tekrar arkaya bakarak deveye baktı. She looks so happy. O çok mutlu görünüyordu. My tongue seems to be dumb. And ben şu an, yani benim dilim şu an aptal gibi. Ben sessiz, dilimi yutmuş gibi duruyordum. Arkadaşlar, dumb aptal manası var ama sessiz, dilsiz manası da var. Ben şu an yani sessiz, dilimi yutmuş gibi duruyordum. And my legs powerless to move. Ve benim dizlerim hareket için dizlerimin, yani dizlerimin bağı çözülmüştü. Öyle diyelim arkadaşlar. I am standing at the door. Kapıda duruyordum. And staring into the store. Ve hareketsizce içeri bakıyordum. İçeride hareketsizce duruyordum diyor. Ayakta duruyor ya. The monkeys, baby camels, bears, rabbits and the others are looking at me. Maymunlar, bebek develer, ayılar, tavşanlar ve diğerleri bana bakıyordu. And I feel their hearts are burning for me. Ve ben diğer oyuncakların kalbinin de benim için yandığını hissediyordum. The father and daughter are coming out of the store. Baba ve kızı oyuncak dükkanından çıkıyordu. The father stretched out two real coin towards me. Baba bana 2 riyal uzattı. I put my hands behind my back. Ben ellerimi arkaya koydum. And look into his face ve onun yüzüne baktım. I don't know what kind of look I give him. Ona ne çeşit bir bakış attığımı bilmiyorum. But he quickly puts two riyals into his pocket and passes by. Ve o 2 riyali çabucak cebine koyup benim yanımdan geçip gittiler. Then the store pushes me away from the door. Ve daha sonra mağaza satıcısı beni yani mağazanın girişinden itti. Two of the store workers come out and walk towards the camel with worship eyes. Ve iki mağaza çalışanı dışarı çıktı ve gururlu gözlerle, saygı dolu gözlerle deveme doğru geldiler. Then the store workers lift up the camel. Daha sonra mağaza çalışanı Deveyi kaldırdı. I ran forward. Ben onların arkasından koştum. And grabbed the legs of camel. Ve devenin bacağından tuttum. Shouting, bağırarak, "This is my camel." Bu benim devem dedim. What are you taking it? I won't let you. Niye onu alıyorsunuz? Size izin vermeyeceğim dedim. Diye söylemiş. One of the workers says, birkaç çalışan demiş ki, "Get out of the way, kid." Yolumuzdan çekil çocuk. Are you crazy or something? Sen deli gibi bir şey misin diye sormuşlar. The fathers asked some store owner. Is he beggar? Yani kızın babası mağaza çalışanlarına sormuş bu dilenci mi diye. People gathered to watch. İnsanlar toplandı ve bizi seyretti. I don't let go of the camel's leg. Ben devenin bacağını bırakmıyordum. The workers have to lower the camel to ground and hold me back by force. Mağaza çalışanı devenin şeyini, deveyi biraz zemine doğru yaklaştırmış ve beni tuttuğu gibi attı diyor yani. I hear the voice of the girl calling from the car. Ben kızın arabadan söylediklerini duydum. Dedi, "Don't let him touch it anymore." Baba, bir daha ona kimsenin dokunmasına izin verme diye söylediğini duydum diyor arkadaşlar. Bu hikayemiz de burada bitti. Evet arkadaşlar, A1 seviye hikayelerimiz bitti. Artık A2 seviyeye geçeceğiz. Beni takip edin. Ben şöyle bir şey düşündüm. Şey yapabiliriz arkadaşlar. Ben ilk başta Gulliver'in serüvenlerini okuyacağım. Okumamı istediğiniz kitap varsa bana mesaj atabilirsiniz. Bu beni daha çok memnun eder. Kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın, benimle kalın.